Selamlar. Gördüğünüz gibi bugün hazır bir şekilde açtım kamerayı. Çünkü az önce spor yaptım. Spor yaptıktan sonra duşumu aldım. Duştan çıktım, bir baktım Halil aramış beni. Hemen heyecanlandım. Hemen bir heyecan. Arabam olmuş. Şimdi Halil arabamı getirecek. Sonra ben Halil'i evine bırakacağım. Ondan sonra tekrar buraya, evime geleceğim. Birazcık tedirginim aslında. Yani risk çünkü şu anda dışarı çıkmam. Her an her yerde ve herkeste olabilir ve bulaşabilir. Risk biliyorum ama arabamı almam gerekiyor artık. Yani acil bir şey olduğunda en azından arabamın yakınımda olması beni birazcık da olsa rahatlatıyor aslında. Sonra tekrar bir on dört gün karantina durumu yaşayacağım. Annem bana geçenlerde böyle hem e, erzak yollamıştı hem de böyle maske falan yollamıştı. Şu an nerede onu arıyorum, göremedim de. Şurada bir yerdedir. Maskemi takacağım, eldivenlerimi takacağım, dezenfektanımı alacağım yanıma. Ama dezenfektanlarla alakalı kötü bir bilgi öğrendim. O beni biraz üzdü. İçinde izopropil diye bir şey olması gerekiyormuş galiba yüzde yetmiş oranında. Benimkinde yokmuş. Yani ruhsal olarak rahatlatıyormuş sadece. Onu anlamış oldum. Benimkinde yüzde on iki oranında var. Bu bilgiyi de belki benle beraber yeni öğrenmişsinizdir siz de. Haftalar sonra dışarı çıkacağım arkadaşlar. O yüzden biraz gerginim. Halil yazmış. <laughs> Arabamın fotoğrafını atmış. Arabama bakın, fıstık gibi olmuş valla. Hmm. Tamam, arabayı aldıysa Halil şu an yola çıkmıştır. Buraya gelmesi de yirmi beş dakika falan sürer. Çünkü trafik olacağını sanmıyorum hiç. Ama ne güzel olmuş arabam. Ay çok özledim biliyor musunuz? Çok özledim arabamı. Onunla gezmeyi, müzik dinlemeyi. Bugün biraz belki fazla turlayabilirim arabamla park yeri ararken. <laughs> Olabilir böyle şeyler. Yine kendimi iyi hissetmek için e, makyaj yaptım. Ama eve gelince direkt bunları çıkartıp duşa gireceğim tekrar. Çok güzel gerçekten. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yapmadım. Ne yapacağız? Bir dilim ekmekle hemen peynir zeytin atayım ağzıma. Acele etmem lazım. O yüzden çekemiyorum şimdi. Ağzıma iki bir şey atayım bari. Neşem yerinde bugün. Arabam geliyor. Arabam geliyor. Arabam geliyor. Tamam, pişman. Hemen iki dakikada böyle labne sürdüm. Niye bakıyorum? Koyduğum şeyleri bilmiyorum sanki. Kaşar ve jambon koydum. on dakikaya buradaymış. Ben hemen üstümü giyiyorum. Ay insan bir garip hissediyor ya. Annem bana diyor ki şey gibi, Rapunzel gibi, kuleye hapsedilmiş Rapunzel gibisin diyor. Gerçekten şu an dışarıyı görünce bir garip oldum ya. üç haftadır evdeyim. Burası neresi bey amca?
Burası Yeniköy.
Yeniköy mü burası bey amca?
Kale, Kalender sahil burası. Bak, Alman konsolosluğunun bir yeri var burada.
Ben niye makyaj yaptım ki? Çok saçma bir iş yaptım makyaj yaparak.
Sadece şuraya kadar yapsaydın.
Hayır, bütün yüzüme <laughs> makyaj yaptım ve çok gereksiz bir işti yani. Şu an zaten bütün makyaj bozuldu muhtemelen.
Sıcaktan zaten akmayacak ya.
Evet, saçmalık yani.
Dost var, düşman var Çağla.
Tedbiri elden bırakmayacağım.
Evet, her zaman hazırlıklı olmalıyız.
Aynen öyle.
Işık çok kötü ya. Gördüğünüz gibi ben arkada, Halil önde. Böyle oluyormuş.
Bak dediğim yer burası. Alman konsolosluğu burası komple.
Güzel. Very nice, very nice. Size biraz dışarıyı göstereyim. Denizi, gökyüzünü özlemişsinizdir. Ay ne güzelmiş buralar ya. Big Chef'in yeri ne güzel ha vallahi.
Burası önceden emekli sandığıydı.
Sen de tur rehberi anasını satayım.
Oğlum ben burada büyüdüm lan. Burada denize giriyorduk bak şey yokken.
<laughs>
Bu marinalar yokken denize giriyorduk. Palet bir, palet iki, palet üç.
Tamam abi. Tamam abi, sinirlenme. Easy boy.
Orası da pal pa palet balık restoranıydı.
Easy boy.
Tamam, sakinim.
<laughs> Teşekkür ederim Halil'ciğim.
Rica ederim. Rica ederim Çağla'cığım.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Hadi bay bay. Ben eve nasıl girdim bilmiyorum. Yolda gelirken birden benzinin ışığı yanmaya başladı. Tamam mı? Dedim ki ya benzin bitiyor. Benim benzin almam lazım. Hemen benzinliğe gittim. Benzin doldurdum. Sonra çıktım eve geldim. Allah'tan güzel bir yerde park yeri buldum. Eve geldim, direkt duşa girdim. O yüzden gördüğünüz gibi makyaj falan yok. Üstümdekiler yine çamaşır makinesine. Sonra acıktığımı fark ettim. Çünkü kahvaltı yapamamıştım ya. Bir dilim ekmekle duruyordum. Bulgur yapayım dedim. Ama ben unuttum vlog çektim. Yani her şeyi böyle hemen yapayım. Çünkü açlıktan ölüyorum. Hemen yapayım diye unuttum ben size çekmeyi. Şöyle göstereyim. Şu an bulgurum pişiyor. Pişti sayılır hatta. Kereviz yemeğim vardı. Onu ısıtacağım. Bir de cacığım vardı. Bugün herhalde başka bir şey yapmayız diye düşünüyorum. O yüzden iki günlük vlog olur. Yarın devam ederiz diyorum. Sizi öpüyorum. Sabah bir de spor yaptım ya, her yerim ağrıyor. Bir böyle yorgunluk çöktü. Şimdi yemeği deyince belki erken uyurum bugün diye umuyorum. Her gün üçlerde uyuduğum için artık istemiyorum. Öyle. Selamlar. <laughs> Saçlarımın önü kötü olduğu zaman artık bu tokaları takacağım gerçekten. Çünkü şirin duruyor işte. Yani neyse, konuya geçiyorum. Şimdi şu yeni bir tane kahve var ya, dalgona mıydı? Dur bakacağım. <laughs> Yanlış söylemeyeyim. Bence hiç güzel bir ismi yok. Hiç iştah açıcı bir isim değil. Dalgona kahvesiymiş. Evet. Şu dalgona kahvesini o kadar çok görüyorum ki ama her yerde görüyorum. Yani TikTok'um yok ama TikTok videoları sürekli Instagram'a <laughs> düştüğü için oradan da görüyorum. YouTube'da görüyorum. Instagram'da her yerde görüyorum. Düşünün şu an mutfaktayım işte. O kadar çok gördüm ki beni mutfağa getirdi. Ama yirmi dakika karıştırıyorlar. O yirmi dakika karıştırma olayını ben yapamayacağım. Bir de ölçüler hep iki kişilik. Ben tek kişiyim. Ziyan olmasını istemiyorum. O yüzden o ölçülerin yarısını koyarak deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Hemen başlıyoruz. Kahvemiz, şekerimiz, bir de suyumuz. Suyu burada kaynatıyorum şu an. Çırpıcıyla deneyeceğim çünkü yirmi dakika ben onu uğraşamam diye düşünüyorum. Evet, şöyle geniş bir şey aldım çırpacağım için. Yemek kaşığı diyorlar. Bir yemek kaşığı kahve. Bu arada ben uzun zamandır şeker kullanmıyorum. O yüzden tadı nasıl olacak bilmiyorum. Bayağı tatlı bir şey gibi gelecek bana. Çünkü bir yemek kaşığı da şeker koyacağız içine. Düşün, onlar iki yemek kaşığı şeker koyuyorlar. O da bayağı şöyle silme şeklinde koyacağım.
<laughs> Birazını attım hani, kendimi rahatlatıyorum. Gerçekten şeker sevemiyorum ya. Saçımı bozulmuş. Çok güzel çünkü Çağla. O yüzden bozulmasın. Mesela önceden hep şeker kullanıyordum. Deli gibi çayıma, kahveme, her şeye şeker atıyordum. Sonra şekeri bir bıraktım. Bir daha şekerli hiçbir şey içemedim. Ve çok tatlı geliyor, sanki tadını değiştiriyor yani. Anlatabiliyor muyum? Neyse, şimdi bir yemek kaşığı da su koyacağım. İlk önce şöyle elimle birazcık yedireyim istiyorum da. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sıçrayacak. Sıçrayacak. Evet, koyulaşmaya başladı. Evet, oluyor gibi. Şunları da buraya almamız gerekiyor. Tamam, çırpmaya devam. Bir şey söyleyeceğim, oluyor. Oluyor. Devam. altı dakikadır karıştırıyorum. Daha karıştırmam gerekiyor galiba. Bence oldu. Yani daha ne olabilir ki? Yani bakın, dökülmüyor. O kadar çok böyle krem şanti gibi olmadı. Belki biraz daha karıştırmam gerekiyor onun için. Çünkü ben kaç dakikadır karıştırıyorum? Oha. on bir dakikadır karıştırıyorum. yirmi dakikada yani bayağı karıştırıyorlar. Biraz daha mı karıştırmalıyım acaba? Ama sıkıldım. Bir kahve içeceğim dedi, bu kadar uğraşılmaz ya. Hadi biraz daha karıştırayım geleyim. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Yeter, gerçekten sıkıldım. İki buz attım. Aa, acaba şeffaf bir bardağa mı koymalıyım size gösterebilmek için? Neyse, şöyle bir bardağa koyayım. Üç buz koydum. Sindirimi daha kolay olsun diye ben laktozsuz süt tüketiyorum. Ama size kalmış. Hmm. Ama bu keşke düşse. Evet, inanıyorum, başaracaksın. Hı hı. Müsriflik yapmayayım diye ölçüyü yarıya indirdim. Sonuçta benim kahvem. Parmağımı da sokarım, elimi de. Ay, yemeyeceğim. Ve bunu karıştıracağız zaten. O yüzden sıkıntı yok. Bende şöyle pipetler de var. Bunu da şöyle makasla kestik mi? Hı hı. Ninu. Bunu gerçekten karıştırmadan içemezsiniz zaten. Ama bunu karıştırmak da bir mesele. Bu nasıl <laughs> karışacak buna? Oo, ölme eşeğim ölme vallahi ya. Bunu bayağı bir yani yapışkan bir şeye dönüşüyor. Havalı gözüküyor ama biraz işkenceli gibi geldi bana. Bu ne? Üstünde yüzüyorlar. Karışmıyor.
Bak şu an sinirleneceğim. Köpüğü yapmak için ayrı çaba sarf ediyorsunuz. Sonra bu köpüğü sütle karıştırmak için ayrı çaba sarf ediyorsunuz. Şimdi tadıp gerekli mi gereksiz mi hemen size söylüyorum. Kahveyi sıcak suda eritip soğuk sütün içine atmak da aynı mantık mı göreceğiz şimdi. Karıştır Allah karıştır. Ay saçlarım hala üstünde. Şimdi bir şeye benzeteceğim de. Neyse. Benzetmek istemiyorum o şeye. Üstünde yüzüyorlar. Hadi karışın. Keşke normal latte yapsaydım kendime her zamankinden. Neyse tadına bakacağım artık. Çok şekerli. Yani evet, o köpüklü olmasının farkını anlıyorsunuz. Hani normal eritip yaptığım kahveden daha farklı. Birazcık daha böyle köpüklü köpüklü geliyor ağzınıza süt. Öf, saçımı hiç sevmedim böyle de. Çok yapıştırmışım. Ama baksanıza ya, önlerim, saçımın önleri çok kötü duruyor şu an. Yapıştı. Tamam, siz şurada durun. Daha iyiydi böyle. Hmm. Çok şekerli ya. Ben şeker sevmiyorum. Biliyordum böyle olacağını. Ama yine de denemek istedim işte. Sürekli gözünüzün önüne bu kahve gelince merak ediyorsunuz yani. Çünkü herkes mm, mm, mm falan diye içtiği için kahveyi merak ettim. Bakın bu şekilde köpüklü köpüklü duruyor. Çok güzel. Şeker koymadan da köpürtemiyoruz galiba. O yüzden üzüldüm. Keşke Basri burada olsaydı. O içerdi bunu. Çünkü o şeker seviyor. Çok değer mi bilmiyorum. Yani her seferinde böyle denemem yani. Şeker seviyorsanız bayılacağınız bir kahve. Ama benim midemi bulandırıyor bu kadar şeker. Sadece mikseriniz varsa daha kolay olur. Ya ben elle yirmi dakika bunu karıştırmaya uğraşmam diye düşünüyorum. Öyle bunu göstermek için açtım kamerayı. Beraber deneyelim ve deneyimleyelim diye. Patlıcan, kabak, fasulye, ıspanak. Oo, bayağı her şey var. Bir şey lazım mı eve ya? Roka, roka alabilirim. Bu arada avokado aldım arkadaşlar. Benim bütün böyle işte kahvaltı hazırladığım falan videolarda diyorsunuz ki Çağla sen nasıl bir YouTuber'sın, avokado kullanmıyorsun <laughs> falan. Tabii ironi yaptığınızın farkındayım, şaka yapıyorum. Ama avokado aldım. Dedim ki evet Çağla sen bir YouTuber'sın, sen bir influencer'sın, senin avokadoya ihtiyacın var dedim ve avokado aldım. Bu arada avokadolu kahvaltı daha önce yapıp yedim mesela, dışarıda da çok fazla avokadolu tostlar falan yiyorum. Sevdiğim bir şey avokado ama her gün yediğim bir şey değil. Yani arada böyle değişik bir şey olsun dediğimde aldığım ve tükettiğim bir besin. Yararlı da bir besin. Avokadoya çok faydalı diyebiliyorum. Bir sabah size avokadolu yumurtalı tarifimi yapacağım. Kesin bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bana has bir şey değil. Ama sevdiğim bir lezzet. Sizinle onu da paylaşayım dedim. Artık tam anlamıyla YouTuber oldum. Bir de Foreo kullanırsam tam YouTuber olacağım arkadaşlar. <laughs> Ama Foreo'm yok.
Bu arada yüzümdeki fondötenin rengi nasıl sizce? İyi mi? Bana bir tık koyuymuş gibi geldi. Ama kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum. Sanki böyle yüzümü bir ton pembeleştirmiş gibi geliyor ama bilemedim. Ay ben tuzlu bir şeyler yiyeceğim. <laughs> Midem bulandı. Bekleyin dedim ama size abur cubur stoğumu göstermek istiyorum. Gelin. <laughs> Sanırsınız minik bir bakkal dükkanı. Bakın ama ne kadar özendim, görüyor musunuz? Şuraya şöyle geçelim. Yer fıstıklı bademli mısır. Bak bunu yemediyseniz yiyin, çok güzel. Bakın buraya böyle tekli kahveler, çikolatalar. <laughs> Lotus, ah bu efsane bir şey. Bir tane de streç buraya koymuş. Böyle küçük bir yer yaptım kendime. Bence tatlı. Helva aldım sabah yerim diye ya da ton balığından sonra yerim <laughs> falan diye. Gelenekselciyim biraz. Şu taç bisküvi çocukluğumuzun bisküvisi. Aa bunu yiyebilirim bak, tuzlu. Evet, taç bisküvi yiyelim. Bir de böyle kuru yemişler aldım. Çiğ badem, çiğ ceviz. Bunları da böyle ara ara atıyorum ağzıma işte. Siz crispy'ci misiniz yoksa Crax'çı mı? Ben crispy'ciyim. Crispy peynirlinin tadıyla Crax peynirlinin tadı bambaşka. Ben crispy'ciyim. Bu arada size bugün makyaj videosu çekecektim. Sonra baktım ki makyaj yapmaya başlamışım evet ama videoyu başlatmamışım. <laughs> Yani kamerayı hiç elime almamışım bile. Bir anda makyaj yapmaya başladım. Sonra yalan oldu tabii. Ama yüzümde şu an o denemek istediğim ürünler var. En azından bugün deneyimlemiş oldum. Daha iyi bilgi aktarabilirim o videoda size. Üstü böyle tuzlu tuzlu ya, çok güzel. Bak şu an Avcılar'dayım. Ambarlı Mahallesi'nde büyüdüm ben. Şu an sokaktayım. Arkadaşlarımla sokakta seksek oynuyorum şu an. İp atlıyorum. Üstüme top attılar şu an. Benim top fobim var. Sadece top değil yani bir şey atılması. Yani üstüme bir şey attığınız zaman genelde tutamam. Kaçarım falan böyle şeyler oluyor. Yani birazcık birazcık yendim bunu. Ortaokul ve lise dönemlerimde teneffüslere çıkmaya korkuyordum bayağı üstüme top gelecek diye. Ve böyle bunu bilen arkadaşlarım da üstüme top atıyordu. Hocam bile atıyordu ya. Hocasın sen hoca. Beden eğitimi öğretmenisin sen. Üstüme niye top atıyorsun? Korkunu yen, korkunu yen diye benim üstüme top atıp duruyordu. Olacak iş değil ya. Genelde o yüzden beden eğitimi derslerinde şey oluyordum, nöbetçi oluyordum. Sınıfta nöbetçi olarak kalıyordum ben. Zaten çok fazla tıkandığım için koşamıyordum da. Kiloluydum da birazcık ortaokuldayken falan. Sonra da zaten astımım çıktı. İyice koşamaz hale geldim. Hı. Bu arada bana çok fazla şey soruyorsunuz. İşte neden ailenle geçirmiyorsun bu dönemi? Niye evde yalnızsın falan. Niye ailenin... Evde motor gibi. Niye ailenin yanında değilsin falan. Ya bir kere babamların yanına gidemem çünkü evde çok fazla kedi var. Bu benim alerjimin had safhada yaşamam demek ve zaten burada alışmış bir düzenim var. Her şeyi geçtim. Kardeşlerimde de kedi var dediğim gibi. Kedi mevzusu yüzünden kardeşlerime ve babamlara gidemiyorum. Anneme de gidebilirim ama annem işi gereği çok fazla dışarı çıktığı için. Gerçi annemler de artık fabrikaya gitmeyi kesmişler. İşte annem de şöyle bir iki hafta falan karantinada kalsın.
Bakayım annem temiz. <laughs> Gidebilirim. Ama şu an için evdeyim. Bir de video çekmem gerekiyor. Burada olmayıp ailemin yanında olsam bu kadar rahat video çekip editleyebilir miyim bilmiyorum. O yüzden evdeyim dediğim gibi. Ama bakalım şu iki hafta bir geçsin. Annemin böyle neredeyse bir iki yıldır uğraştığı bir bağ evi var. Koca bir arsa, oraya işte ev yaptılar şimdi. Bayağı meyve sebze dikildi falan. Bayağı güzel oldu. Havuz yaptırdı falan oraya. İşte belki oraya gidebiliriz. Annem de oraya gitmeyi düşünüyor. Ben de annemin yanına belki. Araba da var şu an. Arabayı aldım. Arabayı aldım. Siz biliyorsunuz. Çektim ya. Çok heyecanlandım az önce ama zaten vlogunu çektim. Gerçekten bazen kafa <laughs> kalmıyor bende. Hmm, hayat be, ne yapacağınız. Oraya gidersem belki orada çekecek güzel şeyler bulabilirim. Hem köpük olacak. Köpüğü çok özledim. O kadar özledim ki köpüğü. Anlatamam. İçim yüreğim yanıyor yani. <laughs> Sanki çocuğum evladım gibi ya. Orada köpükle falan videolar çekeriz belki. Köpüğü havuza atarım falan. Ama havuz daha bitmemiş. Yapacak bir şey yok. Böyle tam kafa dinlemelik bir yer. Çünkü etrafında hiçbir şey yok. Köy gibi bir yerde. Etrafı full arsa. Yanımızda sadece bizim gibi bir tane daha ev var. Ama oradakiler de sürekli orada yaşamıyorlar. Bizim gibi yani. Arada gidip geliyorlar. O yüzden çok keyifli olacağını düşünüyorum. Ne ses sıkıntısı olacak ne başka bir şey. Hani tam kafa dinlemelik bir yer oldu orası. Soru cevap videosu çekmem gerekiyor. Ama soru cevap videosunda mukbang istediniz. Ama çok böyle kıyasıya bir savaş oldu. Yemek yaparken mi dedim, mukbang mi dedim. Sonra siz dediniz ki yemek yaparken başla sonra ye. Öyle yapacağım. Sizi mi kıracağım? Hayır. İlk önce yapacağız. Hamburger yapacağız. Dışarıdan söyleyemem malum biliyorsunuz. Mukbang'de de ev yemeği yemek istemiyorum. Fast food gibi olsun. Hem patates kızartırız hem hamburger yaparız falan. Havalar güzelleştikçe benim için evde durmak daha kolay oluyor bu arada. Mesela bazılarının şey diyor bana ya, havalar güzelleşti Çağla ne yapacağız işte çok güzel hava dışarı çıkmak istiyorum falan. Evet. İnsanın dışarı çıkası geliyor hava güzelken ama evde durmak benim için daha kolay oluyor. Evin içi güneş aldığı zaman içim böyle bir pozitif oluyor. Hava karanlıksa evde durmak benim için daha zor. Dün spor yaptım ya ben. Her yerim ağrıyor bugün. Gerçekten her yerim ağrıyor. Günde kendime kırk dakika ayıracağım. Dans etseniz bile olur. Yani hareket etmek yeterli. Birazcık squat ve popo çalışacağım yani. Popom yok. Popo <laughs> istiyorum. Yapacağım bunu. Yapacağım. Bunu yiyerek popo yapacağım, evet. Şekerli kahvem ve bu. Muhteşem bir popo yapacağım. Tuzlu bisküviyle iyi gidiyor. E, sohbet ediyoruz işte. Açtım kamerayı öyle. <laughs> İlla bir şey yapmam mı gerekiyor? <laughs> Her dakika bir şey yapabilir miyim sanıyorsunuz bu ruh haliyle?
Hmm. Harbiden saat üç oldu, aradılar ya. Uf. Bankadan aradılar sabah, müsait değilim. Kaç gibi olsun? üç dedim. Saat üçü iki geçiyor ve hemen aradılar. Bana bir teklifleri var. Dedim ki neyle alakalı söyler misiniz falan. Bankamızın size bir teklifi olacak Çağla Hanım dedi. Muhtemelen bana ya bir para verecekler. Yapıyorlar ya böyle, ya kredi kartı ya bir şey bir şey bir şey. Öyle bir teklifte bulunacaklardı da. İstemiyorum ya para mara. İstemiyorum. Borç istemiyorum. En sevmediğim şey şu hayatta borçtur bu arada. Ne borç vermeyi severim ne borç almayı severim. Bugüne kadar hangi arkadaşıma borç verdiysem asla geri ödemediler, biliyor musunuz? Düşüneyim bir. Geri veren olmuş muydu? Aa oldu, günahını almayayım. Bir kişi. Şu yirmi yedi yıllık hayatımda sadece bir kişi borcunu geri ödedi. Ama bir kere ödeyince de sürekli borç istemeye başladı. Yemin ediyorum size, dışarı çıkacak param olmadığı dönemler oldu. Kimseyi arayıp da para istemedim. Ben annemden babamdan bile para istemeye çekinen bir insanım yani. Verirlerse alırım, vermezlerse tutarım, öyle bir tipim. Asla para isteyemem. Arkadaşlarımdan da hiç istemedim bugüne kadar. Benden isteyenler oldu, verdim ama asla geri ödemediler ve paramı sorduğum zaman bir daha söyle, şimdi söyle. Ne, Malatya mı? Abicim dışarı çıkamıyoruz, ne Malatya? Ha. Ama ben bir sürü şey söyledim şimdi online ya. Keşke dün geçseydin abi. Dün geçseydin senden karnabahar alırdım, brokoli alırdım, kabak alırdım. Ama hepsini söyledim. Söz abi, bundan sonra seni bekleyeceğim. Online almayacağım. Yine boş yaptığıma göre nerede kalmıştım? Hı. Borcumu istediğim zaman geri sanki onun parasını istiyormuşum gibi bir tavırla karşılaştım. Bak saçım yine Allah'a gidiyor. Mesela böyle kibar kibar paramı soruyorum yani haliyle. Sonuçta borç aldın değil mi bunu? Hani ilk o da tatlı cevap veriyor. Sonra ikinciye sormak durumunda kalıyorum. Çünkü aradan dört beş gün geçiyor. Tekrar soruyorum. Tamam vereceğiz paranı, yemedik ya falan tarzında böyle geri dönüşler aldığım zamanlar oldu. Eğer dediğiniz zaman da o parayı veremeyecekseniz almayın. Anladınız mı? Güven problemi yaşatıyor. Kıyafet de vermeyi sevmem insanlara. Kıyafet almayı da sevmem. Kıyafet vermeyi de sevmem. Kıyafet verdiğimde de onları çok kötü bir şekilde geri aldığım oldu. Zamanında vermeyenler oldu. Fermuarı yırtılmış, orası çıkmış, üstüne bir şey dökmüş falan. Böyle şeyler yaşadığım için çok güvenemiyorum yani. İçim rahat bir şekilde vereceğim arkadaşlarım var bu arada. Veriyorum da yani. Çünkü nasıl kullanacağını, ona nasıl davranacağını bildiğim insanlara tabii ki de veriyorum. Ama ben genelde biri benden borç para istediğinde veriyorsam da kafamda şuyum. Çağla, o para gitti. <laughs> O parayı geri alamayacaksın. Bunu düşünerek ver. Sonra sinirlenme kimseye diye. Artık öyle veriyorum. Çok uzattım bu mevzuyu. Siz de benim gibi misiniz bu konularda? Kimse sözünde durmuyor arkadaş. Hele şu devirde hiç. Gerçekten düşünüyorum. Hiçbir arkadaşımdan borç para istemedim şu zamana kadar. Hı hı. Zengin miydim? Hayır. Ama istemedim. Evet, yine bayağı bir sohbet ettik. Bugün de her zamanki gibi yemeğim hazır. Beni bekliyor. Bugün yatacağım arkadaşlar bütün gün. Bu videoyu bugün editleyip yarına yetiştirmeliyim. O yüzden daha başka da bir şey yapmam diye düşünüyorum. Size de böyle minik bir sohbet etmiş olduk. Değil mi? Arabamın müjdesini verdim size. Kim der bu fıstığa ikinci el diye bak.
A kalite. Muhteşem. Ama airbaglerine baktıramadım. Çünkü her yer kapalı arkadaşlar. Adam da zaten arabayı teslim etti. Sonra gitti yani, kapattı direkt. Ama zaten bir yere gidip gezmeyeceğim için sıkıntı yok diye düşünüyorum. Yani sadece bir bastırıyı almaya falan giderim işte. Onun dışında çıkan ses çok güzel değil mi? Böyle ufak şeylere mutlu oluyorum işte. Öyle, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Birazcık spontane olan bir video oldu ama olsun. Kafa dağıtmak için bence iyi bir <laughs> video. Kahveyi denerseniz benimle paylaşın. Yani belki denemiş bile olabilirsiniz. Çünkü gerçekten sürekli gözümüzün önünde olan bir kahve. Beğendiniz mi beğenmediniz mi çok merak ediyorum. Yani köpüğü çok güzel de işte dediğim gibi şeker mide bulandırıcı. Bir de şu yorumu çok görüyorum. Çağla sen konuşurken sana cevap verirken buluyorum kendimi. Sana sürekli cevap veriyorum diye çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben de hani bu kamerada konuşurken sanki bana cevap veriyormuşsunuz gibi düşünerek <laughs> konuşuyorum. Belki de delirdim. Kendime cevap verip kendim cevaplıyor da olabilirim. Ama öyle hissederek konuşuyorum. Gerçekten şu an karşımdaymışsınız gibi video çekiyorum. Her videomun altında yorum atan isimleri mesela artık tanıyorum. Biliyorum ya, o daha keyifli oluyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kendinize dikkat edin. Hijyeninize, sağlığınıza dikkat edin. Evde kalmaya çalışın. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki video Allah bilir ne olacak. <laughs> Bilmiyorum. Ama görüşürüz. Bay bay.